Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte Brent petrol üzerine bir video çekmeye karar verdim. Çünkü Dünya Gazetesi'nin güzel bir haberi var, önüme düştü. Bu haberin üzerine biraz duracağız ve daha sonra da bununla birlikte nasıl hareketlenmeler olabilir, bunların üzerine yorumlarımı sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle haberin detaylarına bakalım. Şimdi Suudiler kesinti dedi, petrol fiyatları arttı. Yani burada Suudi Arabistan'da bir kesinti haberi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi haberin detaylarına baktığımız zaman Suudi Arabistan ve Rusya'nın başını çektiği OPEC Plus ülkeleri petrol üretimi kesintisini konuşmak için toplandı. Suudiler Temmuz ayında günde 1 milyon varil kesinti yapacağını açıklayınca da petrol fiyatları uçuşa geçti. Burada aşağı doğru indiğimiz zaman haberin detaylarını okumaya devam edelim. Emtia dünyasının gözü kulağı 4 Haziran'daki bu toplantıdaydı ve bu toplantı 7 saat sürdü. Dünya basınına yansıyan haberlere göre bir grup petrol üreticisi OPEC Plus üyeleri üretim kesintilerini sürdürme konusunda anlaşırken toplantı sonrasında Suudi Arabistan açıklama yaptı ve burada 10 milyon varil olan günlük üretiminin Temmuz ayında 9 milyona indireceğini açıkladı. Günlük 1 milyon varillik kesinti haberinin ardından petrol fiyatları da 77 dolarlara kadar yükseldi. Bu tabi 4 Haziran'dan bahsediliyor. Şu an güncel fiyat 75 dolar civarında, yani oradan da bir miktar satış yediğini söyleyebiliriz. Aşağı doğru inelim. Haberin bir miktar daha detayları var. Şimdi geçen yılın Ekim ayında küresel piyasalar petrol kavgasıyla çalkalanmıştı. Petrol ihraç eden ülkeler yani OPEC ve Rusya'nın da dahil olduğu OPEC Plus ülkeleri petrol üretiminde günlük 2 milyon varil kesinti kararı almıştı. OPEC Plus ülkeleri Nisan ayında ise sürpriz bir karar daha alarak üyelerin isteğe bağlı olarak 1.6 milyon varillik kesintiye gidebilmesine imkan tanımıştı ki bu Nisan ayında olmuştu. Bir de şimdi yine tekrardan oluyor. Bütün bunların ardından petroldeki kavgada yeni bir perde açıldı. OPEC Plus dünyadaki ham petrolün %40'ını oluşturuyor. OPEC Plus burada üretim hedeflerinin 2024'ten itibaren günde 1.4 milyon varil daha düşeceğini söyledi. <clears throat> Dünyayı konuşan Türk uzmanlardan kararı şöyle yorumladı. Toplantı sırasında BAE'nin daha fazla üretmek istediği ancak bunun bazı Afrikalı üreticiler pahasına olması nedeniyle anlaşmazlık çıkacağı haberi vardı. Şimdi burada son olarak da şunu yazmışlar. Bakın fiyatların bir sürede 65-75 bandında hareket etmesi bekleniyormuş. Ardından deflasyonun kuvvetine göre hareket netleşecekmiş. Yani burada Amerika tarafında dünya çapında enflasyonlar aşağı doğru gelirse ve buradan tabii ki de kesintiler devam ederse o zaman Brent petrol tarafında yükselişler devam edecektir. Şimdi gelelim burada hangi şirketler etkilenir, bunlara bakmak istiyorum. Öncelikle Yine petrol sektörünü açtık. Burada bakın 5 tane şirket bulunuyor. Bunları ben daha önce söylemiştim ama yine bir daha söyleyelim. Burada bakın ipeke, Tüpraş, Petkim, Aygaz ve trcas. Bunlar bu sektörde olan 5 tane şirket. Bunların tabi A babası burada Tüpraş. Yani Tüpraş burada sektörün lideri diyebiliriz. Ve burada marjlara baktığımız zaman mesela marjlarda İpek Enerji birinci sırada yer alıyor. Öz sermaye karlılığı olarak Tüpraş yine birinci. ROIC değerine göre baktığımız zaman <clears throat> ROIC değeri bakın 121.6 ile Tüpraş birinci sırada. Bu anlamda oldukça rakiplerine de fark atmış. ROCE oranına baktığımız zaman burada da yine Tüpraş'ın birinci sırada olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü esas faaliyet karı çarpanına baktığımız zamansa ipeke eksi 1.5, Tüpraş 2.13. Bu arada İpeke'de şöyle bir durum var. Hemen onu da belirtelim. Şimdi firma değeri dediğimiz zaman biz nasıl hesaplıyoruz firma değerini? Piyasa değeri artı net borç olarak hesaplıyoruz. İpek Enerji'nin burada piyasa değeri 7.36 milyar TL, şirketin net borcu eksi 10.6 milyar TL. Bunları topladığımız zaman şirketin firma değeri negatif çıkıyor. Yani bu anlamda <clears throat> siz bunu olumlu mu yorumlarsınız, olumsuz mu yorumlarsınız onu siz bilirsiniz ama yani burada net borcun olmaması bir anlamdan aslında olumlu diye yorumlayabiliriz. Yani sonuçta şirketin firma değerini negatif tutan şey burada net borcun negatif olması. Yani burada esas faaliyet karı da negatif olabilirdi. Yani o eksi 1,5'luk çarpan aslında esas faaliyet karının negatif olmadığını, şirketin firma değerinin negatif olduğunu, net borcun çok çok az, şirketin nakit zengini olduğunu bizlere gösteriyor. Fiyat kazanca bakalım burada bir diğer çarpan olarak. Şimdi fiyat kazanca baktığımız zaman ise 3.01 ile Tüpraş birinci sırada. Aygaz daha sonra geliyor. İşte Petkim, ipeke böyle böyle gidiyor. Bakın trcas mesela hiçbir çarpanı yok, marjları yok. Burada mesela trcas biraz riskli bir şirket görünümünü burada gösteriyor bizlere. Piyasa değeri bir defter değeri olaraksa Petkim, Aygaz, Tüpraş bunlar oldukça ucuz kalmış. Gerçi hepsinin PDDD değerleri oldukça düşük. Yani 1.97'den başlıyor. 3.75 en pahalısı. Bu anlamda hepsi ucuz diyebiliriz. Piyasa değeri böyle esas faaliyet karına baktığımız zamansa işte bakın İpeke'nin asıl bakılması gereken çarpanı bu. Piyasa değeri bölü esas faaliyet karı 3.33. Burada Tüpraş 2.27 ile yine birinci sırada en ucuz şirket. Yani burada yani bu sektörde trcas haricinde bu 4 şirkette belki yatırım yapmayı düşünebilirsiniz diye söylemek istiyorum. Şimdi gelelim burada Brent petrol fiyatlarına. Şimdi 138 dolardan başlayan bu düşüş trendi hala geçerliliğini koruyor. Yani her ne kadar kesinti haberleri gelse de hala bu düşüş trendinin kırılamadığını görüyoruz. Temmuz ayından itibaren tabii yeni toplantılar da olacaktır. Onları da beklemek gerekiyor. Burada Bu trendin kırılmasının oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bu trend kırılmadan almak istiyorsanız da burada bakın 69-65 dolar civarında, 70 dolar diyelim biz ona. 70-65 aralığında yine böyle bir destek var. Buralara düştüğü zaman da yine Brent petrol tarafında alım pozisyonuna geçilebilir. Bu arada bazı sitelerde Brent petrol üzerine vadeli işlemler de mevcut. Eğer dilerseniz onları da yapabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum ama siz araştırıp bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada Brent petrol fiyatları da bir süre daha buralarda zaten oyalanacak. Haberin detaylarında da bunu okumuştuk. Yani burada nereye kadar gidebilir? İşte Temmuz, Ağustos, yani taş çatlasın. Buralarda artık yukarı yönlü kırarak yeni bir rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Yani bu rally böyle sert bir rally olur mu onu bilemiyorum. Şu anda onun hakkında bir şey söylemem doğru olmaz. Burada toplantıları takip edeceğiz. Genel global piyasaları takip edeceğiz. Ona göre yorum yapmamız gerekecek. Ama burada bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim buradaki şirketlerin biraz da teknik görünümlerine bakalım. Mesela Tüpraş'a şöyle bakalım. Buranın gözdesi olan şirket. Hemen Tüpraş'a şöyle baktığımız zaman bakın Tüpraş cephesinde burada bakın 62-63 liralardan bir anda şöyle, hatta günlük bakarsak daha net görmüş olacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın 63 lira 64 lira civarlarında önemli destekleri var ve bu destekleri eğer gelirse buralardan tekrardan alım pozisyona geçilebilir diye düşünüyorum. Ve 75 lira civarlarında da bakın bir dirençle karşılaşmış. Şu an bugün eksi 1.16. Yani bu dirençlerden aşağı doğru gelirse alım yapılabilir diye düşünüyorum. Yani buralarda yani bu şirketlerde düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Petkim'e bakalım. Hemen Petkim'in de şöyle teknik görünümüne bakmak istiyorum. Petkim'e baktığımız zaman bakın o da yine 15 lira civarlarından bir satış yemiş. Burada 13-14 lira buralara çekilirse bakın şurada da yine bir destekler var 13-14 lira civarlarında. Buralarda alım yapmak mantıklı olabilir. Yine Brent petrolün artmasıyla birlikte burada da artışlar gelecektir diye düşünüyorum. İpek Enerji'ye bakalım. İpek'e, bu da yine önemli şirketlerden bir tanesi. İpeke'ye baktığımız zaman ise 41 lira ve orada şunu bir kapatalım. Bunu bununla işimiz yok. Şimdi 41 lira ve 34 lira oradan şöyle bir düşüş trendi çizmek istiyorum. Yani bunun hala kırılamadığını göreceğiz muhtemelen. Evet bakın bunun hala kırılamadığını görüyoruz. Yani belki burada bunun kırılımını görünce alım yapmak mantıklı olabilir bu şirkette. Bir de son olarak Aygaz'a bakmak istiyorum. Açıkçası trcas bana güven vermedi yani o çarpanlarla. O yüzden TRCAS'a bakmayacağım. Şimdi Aygaz'a baktığımız zamansa bakın şöyle bir düşüş trendimiz var yine bunda da. Hemen şöyle çizelim. Hatta çizmişim ama galiba biraz kaymış onlar. Şimdi onları bir silelim.
Çizimlerimizi güncellemek istiyorum. Şimdi şöyle baktığımız zaman bakın tam olarak işte 97 93 buradan çizmişim. Gördüğünüz gibi bugün itibariyle bakın buraya değmiş. 73 lirada da bakın bir direnci varmış. Bunun kırılamadığını görüyoruz. Yani şu düşüş direncinin kırılması oldukça önemli. <clears throat> Yani burada bir miktarda işte 65 liralara kadar belki bir geri çekilme olabilir %10 civarında. Bu normaldir de. Yani buralardan belki alım yapmak mantıklı olabilir. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Sizlere elimden geldiği kadar borsadaki fırsatları anlatmaya çalışıyorum. Yani sadece burada bilanço analizi de yapmıyoruz. Sektörel analiz de yapmıyoruz. Bazen böyle şey de yapıyoruz. Yani bu tarz böyle global haberlere göre borsamızda hangi şirketler etkilenebilir? Bunları da sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım sizler için bu tarz videolar faydalı oluyordur. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.